Evet arkadaşlar, bugün sizlerle gizli yerlerdeki adamları kurtaracağız. Ben bu oyunu bitirdim ve tekrar bitireceğiz. Evet. Tekrar bitireceğiz. Bitirmiştim ama şey yapmamıştım, yani video çekmemiştim. Ama artık bu uygulama sayesinde çekeceğim. Vur. Bak, buradan vurmadan geçemiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, bazı videolar izledim. Bazı kişiler şu B A'yı yapamıyor yani. Mesela ben bazen yapıyorum. Bak. Bu B A'yı bazıları şöyle geçiyor. Oyunu yeni değil. Eskiden oynamışlar, böyle geçiyor. Ama yeni oynamışlar girince geçemiyor yani. Kalıyor burada böyle. Böyle böyle deniyorlar, geçiyorlar. Ama bazen mesela evet. Ama burada amacın B ve A'ya basarak zıplamak. Neyse. Bu da size bir bilgi olmuş. Ve diğer videomda nasıl oyunu oynayacağımızı öğreteceğim. Evet arkadaşlar, burayı biliyorsunuz zaten. Burayı tam oyunun başladığı an. Ve oyunumuz başlasın. Arkadaşlar şimdi ilk gizli yerimize gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Gizli yerdeki birinci gizli yerde.
Evet arkadaşlar. Gizemlerimiz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.